Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunuluyor. Ahmet Ünlü, Torba kadro uygulamasında yaşanan sorunlar. Torba kadroyla bu sene içinde bir derece ilerleme alacağımız söylendi teknik hizmetler sınıfı olarak. Bununla beraber kurumumuz kariyer uzman arkadaşlara bu uygulamayı yaparken 2019 yılında takdir hakkını maksimum verebileceği şekilde kullandı. 2020 yılı içinde kariyer uzmanı arkadaşlar yine alabilecekleri maksimum ilerlemeyi verecek. İdare tarafından yapılan bu uygulamanın hakkaniyet ilkesine uygun olmadığını düşünmekteyim. Sizce durumumuz nedir? İtiraz hakkımız var mıdır? 11 hizmet yılım var, sicilim tertemiz, 5 ay sonra 4 Taksim 1'e düşecek olan benim 1'e indirilmem uygun mudur? 657 sayılı kanunun 68 Taksim B maddesinde düzenlenen torba kadro uygulamasında amirlerin çok büyük takdir hakları vardır. Madde metnine bakıldığı takdirde torba kadro uygulaması kendi içerisinde sübjektif unsurlar taşımakta ve atamada idareye geniş takdir hakkı tanımaktadır. Kanuna göre idare istemediği takdirde torba kadro uygulaması yaptırılamaz. Ancak aynı durumda olanlara yapılan uygulama idareden talep edilebilir ve yapılmazsa dava yoluyla alınabilir. Kurumlar bazen kariyer uzmanlara yapılan torba kadro uygulamasını diğer hizmet sınıfındaki personellere uygulamamaktadır. Soruda unvanınızı belirtmediğiniz için sizin mühendis unvanında olduğunuza göre açıklama yapacağız. Memuriyete 8. dereceden başlayacağınız varsayımıyla disiplin cezası da almadığınız için 11. yılda 4 Taksim 1 olmanız gerekmektedir. Yani hakkınızda torba kadro uygulaması yapılmadığı anlaşılmaktadır. Şayet kurumunuz sizin işinde bulunduğunuz sınıftan herhangi birine torba kadro uygulayıp da size uygulamazsa dava açma ve kazanma durumu olabilir. Ancak sadece kariyer uzmanları torba kadro uygulanıyorsa bu durumda dava açıp da kazanma durumu oldukça zordur. Ayrıca torba kadro uygulamasında ve hangi dereceye atama yapılacağında idarenin geniş takdir hakkı vardır. Yine kurumdan kuruma çok farklı uygulamalar da yapılmaktadır. Bu konuda detaylı bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi çıkarılması yerinde olacaktır. Memurun aldığı huzur hakkından gelir vergisi kesilir mi? Şu an bir kurumda memur olarak çalışıyorum. Ayrıca tüketici hakem heyetinde görevliyim. Her ay huzur hakkı alıyorum. Maaşımdan zaten gelir vergisi kesintisi yapılıyor malumunuz. Huzur hakkından da kesinti yapılacak mı? Memurların aldıkları huzur hakkından gelir vergisi kesilip kesilmeyeceği hususu ilgili kanunun huzur hakkını düzenleyen madde içeriğine göre belirlenir.
Eğer ödenecek huzur hakkını düzenleyen kanun maddesinde açıkça ödenecek huzur hakkından damga vergisi hariç herhangi bir kesinti yapılmaz ifadesi yoksa huzur hakkından gelir vergisi kesilecektir. Buna göre 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkında kanunun huzur hakkı ve ücreti başlıklı 71. maddesinde tüketici hakem heyeti başkan ve üyelerine raportör olarak görevlendiren diğer kamu personeline ödenecek huzur hakkı ve huzur ücreti ile bilirkişi ücreti ve bu ödemelere ilişkin usul ve esaslar Maliye Bakanlığı'nın uygun görüşü alınarak bakanlıkça belirlenir hükmüne yer verilmiştir. Bu hükümde gelir vergisi kesilmeyeceğine dair herhangi bir düzenleme yer almadığından ödenen huzur hakkı ücretinden gelir vergisi ve damga vergisi kesilecektir. Gelir vergisi kesilmeyecek huzur hakkına örnek. 375 sayılı KHK'nın huzur hakkını düzenleyen ek 29. maddesinde ödenecek huzur hakkından damga vergisi hariç herhangi bir vergi kesilmeyeceği belirtilmiştir. Görüleceği üzere madde metninde huzur hakkından damga vergisi hariç herhangi bir vergiye tabi tutulmaz ifadesinden dolayı bu maddeye göre ödenen huzur hakkından gelir vergisi kesilmeyecektir. Demek ki huzur hakkından vergi kesilip kesilmeyeceği hususu kanunda belirtilmemişse buradan vergi kesileceği anlaşılmalıdır. Yardımcı hizmetler sınıfı personelinin durumu ne olacak? Yardımcı hizmetler sınıfı ilgili sizden destek istiyorum. Kamuda artık işler eskisi gibi değil. Kaloriferci olarak çalışıyorum. Artık eskisi gibi kömür yok. Tamamen teknik bilgi gerektiren işlerdir. Bir de maaş olarak çok fark var. Örneğin 4 Taksim 1'inde bir memurla fark 500-600 arası. Yine 4 Taksim 1'inde bir teknik personelle 1000 TL'den fazla yine ek ödeme olmayan tek sınıf. Daha önceki yazılarımızda da bahsettiğimiz üzere yardımcı hizmetli memur personeli asli ve sürekli hizmet yapmadığı için bunların memur olmaları da doğru değildir. Taşeron işçilerin KHK ile kamu işçisi yapılmasından sonra kamudaki YHS personelinin durumu iyice sıkıntılı olmaya başlamıştır. Bu sınıfta görev yapanlar maalesef ek gösterge alamamaktadırlar. Dolayısıyla bunların emekli maaşları da çok düşük olmaktadır. Ancak bunlara ek ödeme yapılmaktadır. Ayrıca bunlardan 1-4 dereceden aylık alanlar %90,5, 7 dereceden aylık alanlar %80 ve diğer derecelerden aylık alanlar da %70 oranında ek ödeme almaktadır. Bu sınıfta görev yapanların görevde yükselme sınavına girerek GİH sınavına geçmekten başka alternatiflerinin olmadığını düşünüyoruz. Kamu kurumları zaman zaman görevde yükselme sınavı açarak bu sınıfta görev yapan personel sayısını azaltmaya çalışmaktadır.
Bakan müşavirlerinin durumu ne olacak? 7247 sayılı Torba Kanunu'nun 18, 19 ve 20. maddeleri 2018 öncesinde bakan müşavirliği yapıp da sonraki süreçte yine 2018 öncesi başka bir göreve atanan bakan müşavirlerini ilgilendirir mi? Bu konuda bilgilendirme yaparsanız çok memnun oluruz. Zira daha evvelki yazınızda belirttiğiniz gibi bir genelge çıkmalı, izaha muhtaç çok konu var ama bir türlü çıkmadı. Hani iki açıdan ilgilendirir mi onu merak ediyoruz. 1. 2018 öncesi memur değilken açıktan atananların memuriyeti sona mı erecek? 2. Memuriyeti devam edecekse 2018'de aktif görevde olanlar gibi bundan sonra bakan müşavirliği özlük haklarından yararlanabilecekler mi? Ücretlerini ona göre alabilecekler mi? 7247 sayılı kanunun 18, 19 ve 20. maddeleri 2018 öncesinde bakan müşavirliği yapıp da sonraki süreçte yine 2018 öncesi başka bir göreve atanan bakan müşavirlerini ilgilendirmemektedir. Kanunla idari tasarrufla görevden alınan bakan müşavirlerinden ziyade kanunla müşavir kadroları iptal edilerek kariyerlerine veya diğer kadrolara atananları kapsadığı görülecektir. Dolayısıyla ilgili maddeler sizin durumunuzda olanları kapsamamaktadır. 657 sayılı kanunun bakan müşavirliğini düzenleyen 61 Taksim A maddesi gereğince bakan müşaviri olarak atananların bakanın görevi sona erdiğinde görevi de sona ermektedir. Bunlardan bakan müşaviri kadrolarına açıktan atananlardan görevi sona erenlerin veya görevden alınanların memuriyetle ilişkileri kesilmektedir. Bu durum aynen devam etmektedir. Burada şu hususu da belirtmek gerekir ki bakan müşavirliği, kamu kurum ve kuruluşlarındaki diğer herhangi bir kadro, pozisyon ve göreve atanma veya kamuda herhangi bir statüde çalışma açısından kazanılmış hak teşkil etmez. Ancak bunların başka görevlere atanmasının görevden alınma olarak değerlendirilmesi de başka sorunlar çıkaracaktır. Örnek, bakan müşaviri olarak görev yapan birisinin şartları taşıması halinde daire başkanı olarak atanması veya özel kalem müdürü olarak atanması halinde ne olacak? Bu durum 657 sayılı kanunun 76. maddesi gereğince nakil mi sayılacak yoksa ilişik mi kesilecek? İşte bunun gibi sorunların Çalışma Genel Müdürlüğü tarafından çıkarılacak bir tebliğ ile açıklığa kavuşturulması gerekmektedir. Bu makale KTB Yayınları'nın katkılarıyla sunulmuştur.